Vay be, neler yapmış.
Oğlum elleme be. Herkes gelsin öyle yiyelim.
Hem beceriksizsin hem tıkınıyorsun ya.
Ya savcı bey lütfen.
Vay. Bunun içki ruhsatı var mıydı be?
Gel gel.
Yok ama mafya tanıdıklarımız var sağ olsun arkamızdalar.
Biz bıraktık o işleri.
Ay bu da beni müstakbel kayınpederi zannediyor. Atıp tutma oğlum bırakmışmış ne uydurukçu ya.
Allah Allah, vallahi billahi kaç kere söyleyeceğim ya. Yemin ederim lan.
Derya.
Kübra hoş geldin gel. Gel baksana sofraya.
Hayırdır?
Hayır hayır. Ne zamandır toplanmıyoruz beraber. Böyle hep beraber bir yemek yiyelim dedik iyi gelir diye.
Derya'cığım bana özel müşteri dedin ya, pastalar dedin. Bana meyve aldırttın falan pastalar için.
İyi yaptın. Yemekten sonra yiyeceğiz meyveleri. Son rötuşları yaptım. Sen öyle gel istedim. Hep sen hazırlıyorsun bize yemek. Bir gün de bizim elimizden ye. Hep beraber bak ne kadar konuşturdun, açıklattırdın ya. Deştin de deştin. Alt tarafı bir yemek yiyeceğiz. Allah aşkına otur Kübra gel.
Tamam, size afiyet olsun. Ben çünkü Elif'i Neriman ablaya bıraktım. Benim eve gitmem lazım.
Kübra.
Ya Kübra otursana işte, bak o kadar uğraştık ya.
Kübra.
Boş ver.
Kübra. Lütfen otur.
Şunları bırakayım.
Gel gel bak Selim neler yaptı.
Haydi buyurun.
Sen mi yaptın bunları?
Tabii ki ben yaptım. <laughs> Sen ye, sen ye, ben alırım.
Ya bu akşam burada neden toplandık diyeceksiniz. Kaçma, kovalama, tehlike. Ölüm olmadan birbirimizin yüzüne bakmayı unuttuk da ondan. 40 yılda bir bizim de sakin bir anımız olsun istedim. Biraz da olsa yaşadığımız tüm acıları geride bırakmak, nefes almak için böyle bir gece düzenlemek istedim. Hem Sibel de burada olsaydı çok mutlu olurdu ki bizi görüyordur. Ardımızda kalanlara.
Hadi.
Ya ben kadehimi birlikte yaşlanma umudumuza kaldırmak istiyorum ya.
İşte buna içilir be.
Hadi. Hadi bakalım.
Bu arada bir ömür beraber yaşlanacağımız yeni bir arkadaş katılacak aramıza. Selim'in zevcesi. İnşallah en yakın zamanda gelinimiz de aramızda olur.
Hadi. <laughs> Hayırdır Selim?
Derya bana kız istedi de onu söylüyor.
Ha, Derya'nın kendisi mi istedi?
İşte beraber gittik, beraber istedik.
Ama bir şey söyleyeceğim. Söylemezsem içimde kalacak. Kız senden uzun Selim. Söylemeyeyim, söylemeyeyim diyorum ama. <laughs> Yani bak bak bitmiyor. Neyse. Kız hem yere bakan yürek yakan ayrıca.
Selim ne varsa uzunlarda var. Boş ver, ben sana söyleyeyim.
Ayrıca ben dişli kadınlardan hoşlanırım. Onu da bir söyleyeyim de.
Selim.
Kübra, dolmayı alabilir miyim?
Allah aşkına ellerimle sardım.
Ellerimle ben sardım onları, buyurun.
Yok vallahi ben yaptım.
Gel.
Amirim, bir durum var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.